Herkese hello arkadaşlar. Hello. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar gördüğünüz üzere kulağımızı deldireceğiz. İkimiz de aşırı mutluyuz. Evet, hadi bakalım arkadaşlar, o zaman içeri geçelim. Evet. Kanka dur be. Tamam. Gidelim ben. Kimsin bir şey olmaz. Sanırım şu an sıra var. Sıra mı var? Evet. Tamam. Gel göstereyim. Hmm, arkadaşlar burada böyle posterler var. Ben o sırada bunları gezdireyim. Valla kanka ya ta evden buraya kadar ikimiz de yürüdük. Ben valla hiç yürüyemem. Oturacağım. Tamam kanka ya, otur. Burada böyle değişik bir şekilde tasarlanmış. Burada böyle böyle bir şey var. Burası buradan sonrası da kulak deldirme kısmı. Bekleyeceğiz bakalım. Hmm. Ne zaman sıra bize geç gelecek kanka bilmem. Abla efendim. Ben sıradaki çağırayım mı? Tamam abla. Sıradaki gelebilir. Biz. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar şimdi bir kişi geçti. Şimdi ne zaman geçebiliriz bilmiyorum. Şu an aşırı şey heyecanlıyım ben. Hı hı. Aşırı heyecanlıyım. Böyle parlaya parlay kulak. Parlayan kulak. Kulak resmi var. Aa, burası açılıyor. Burası kapatalım mı? Evet, kanka bir şey olsun. Teşekkürler. Sıradaki kim çağır? Elif. Tamam abla. Sıradakini alabilirim. Geç kızım. Tamam baba. Kimin kulağını deldirecek? Kızımın. Bir kişi daha gitti arkadaşlar. Şu an aşırı heyecanlıyım ben. Aşırı heyecanlıyım. İnşallah bir şey olmaz. Kanka biraz ses dur. Tamam. İyi.
İlk sıradakini çağır. Tamam abla. Sıradaki kim? Bakarız. Sırada biz varız. Hanginizin deldirecektiniz? İkimizin de. Beraber misiniz? Ee, evet. Tamam abla getirdim. Neden iki kişiler? Ee, çünkü biz beraber. Tamam, ilk kiminkini deldirecektik? İlk benimki. Tamam. O, o zaman geçebilirsiniz. Tamam. Ee, şimdi tabanca mı iğne mi yani? Şöyle iki tane seçeneğimiz var. İkisiyle delebiliyorum. Hangisiyle? Fark etmez. Hangisi daha az acıtıyorsa lütfen olsun. Tamam. Ya fark... Şimdi bu direkt şöyle şey alıyor. Bu da biraz da yani ikisi de aynı ya. Hmm, tamam o zaman ben ee, şunu seçiyorum. Tamam. İstediğiniz küpeyi şimdi seçin. Şuradakini. Tamam. Şöyle taktık. İlk kulağını şöyle işaretleyeceğim. Kalem getir. Kalem. Ee, tamam. Şöyle işaretleyelim. Şu uyuşturacak kulağımızı. Tamam. Hmm, tamam o bit bu bitti. Şimdi de bunu yapayım. Of. Ah. Hmm.